Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Hasan Yığın. Sizlere bu videoda yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü föylerin arkasında bulunan bir adım ötesi sorularını çözeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soruların çözümüne başlayalım. Evet arkadaşlar, yirmi üçüncü föyün arkasında bulunan bir adım ötesi sorularının çözümlerini yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar tabi bunları e, anlayabilmemiz için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bakın daha önceki videolarımızda çektiğimiz beş video